Bağırmak çoğu zaman güç göstergesi gibi görünse de aslında içimizdeki çaresizliğin, derinlerde çözülmeyi bekleyen duyguların var olduğunun bir yansımasıdır.
Huzur dolu zamanlar başlasın şimdi.
İnsan neden bağırır? Öfke ve hayal kırıklığı yaşadığında duygularını ifade etmekte zorlandığı için bağırmayı bir çözüm yolu olarak görür. Günlük hayatın yoğunluğu, maddi kaygılar, sorumluluklar nedeniyle duygusal yükü artar, stresi birikir, kontrolsüz bir şekilde bağırmaya başlar. Yaşadığı bir durum karşısında eksik ve çaresiz hissettiğinde bu eksikliği örtmek için bağırır. Bazıları için bağırmak alışkanlıktır. Çocukluğunda bir iletişim aracı olarak gördüyse eğer, onun için çok doğal tepki olur. Bir işi yaptırmanın ancak bağırarak olduğunu düşünenlerimiz de vardır. Bazıları da çocuklarına bağırarak eğitim vermeye çalışır. Ya öyle gördüğü için böyle davranmaktadır ya da sabırsız, yorgunluk ve çaresizlikten öyle davranmaktadır. Hepimiz insanız. Duygularımız bazen kontrolden çıkabilir. Ama öfkemizi doğru yönetemezsek sadece çevremize değil kendimize de zarar veririz. Bağırdığımız an karşı tarafı susturabiliriz belki. Ama o bağırmanın bıraktığı izi kolay kolay silemeyiz. Biz sesimizi yükseltirken belki haklı olduğumuzu düşünüyoruz. Ama aslında o anda kaybetmeye başlıyoruz. Karşı tarafın da bir insan olduğunu, duyguları ve sınırları olduğunu unutuyoruz. Bir kişiye bağırdığımızda söylediklerimizi değil, o an nasıl hissettiklerini hatırlarlar. Peki böyle anlarda farklı bir yol izlemek mümkün mü? Elbette mümkün. Öfkenin yükseldiğini hissettiğimiz anda durup kendimize bir mola verelim. Birkaç derin nefes alalım, ya bir bardak su içelim ya da ortamdan biraz uzaklaşalım. O an sakinleşmek kolay olmayabilir ama öfkeyle söylediğimiz bir sözü geri almak çok daha zordur. Sesimizi yükseltmeden de kendimizi ifade edebiliriz. Sert konuşmadan da haklı olduğumuzu gösterebiliriz. Kendimize şunu sormamız önemli. Öfkem bana ne anlatmaya çalışıyor? Hangi ihtiyacım karşılanmadığı için bu duyguyu yaşıyorum? Anlaşılmadığımı mı hissediyorum? Beni ne hayal kırıklığına uğrattı? Bu soruların yanıtlarını bulup öfkemizi içten içe çözmeye çalışırsak kendi iç dünyamıza ayna tutmuş oluruz. Bu farkındalık daha huzurlu bir iletişim dili oluşturmak için ilk adımdır. Sesimizin yüksekliğiyle değil, söylemlerimizin doğruluğuyla ve nezaketimizle ancak güçlü olabiliriz. Eğer bu video ilham verdiyse gelin hep birlikte kendimize şu sözü verelim. Bugünden itibaren öfkemizi sakinlikle yöneterek hayatımıza huzur ve sevgiyle yön vermeye başlayalım. Huzur dolu zamanlar dilerim.